Tatlım, bence bu işi fazla uzatmayın.
Hangi işi?
Yuvanızı kurun bir an önce. <laughs> Eymen, evlenme teklif etmedin mi hala?
Tamam anne, sen düşünme bunları.
Düğününüz benim en mutlu günüm olacak. <laughs>
Ay aşk olsun ya, aşk olsun. Veda etmeden mi gidecektin? Ha. Annenden mi çekiniyorsun? Anlıyorum. Oldu, yarın görüşürüz.
Kızım biraz terbiyeli olun. O sözlü bir erkek.
Sözlü mü? Kiminle?
İşte bu güzel kızımla. Yakında gelinim olacak.
<gasps> Ay Allah iyiliğini versin. Hiç güleceğim yoktu ya. Ne sözlüsü? Ayol Deniz evli. Boyunca iki tane kızı var.
Aa, Deniz ne diyor bu kız? Ee, kiminle evlisin sen?
Bakın Güzin Hanım ben...
Ha, işte kocası da geldi Mirat.
Katil. Cani!
Ne oluyor?
Anne!
Katil o katil. Cani! Mahvettin, mahvettin. Oğlumun hayatını çaldın sen.
Oktay annemi tut.
Oğlumun hayatını çaldın sen. Hayatını çaldın sen.
Ne diyorsunuz siz?
Annemi arabaya götür Oktay, çabuk.
<laughs> Götür beni buradan. Götür beni. Götür beni, götür beni.
Anne.
Ay! Çek elini. Kimsin sen?
Güzin Hanım ne olur korkmayın.
Katil o. O katil o. Çabuk. Cani'yi götür beni.
Sen bakım evine kadar anneme eşlik et.
Tamam peki. Mirat ben geleceğim.
Ben almaya gelirim seni.